Hepinize merhaba arkadaşlar. Duru ve Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu videoda şey yapacağım. İşte evimi falan, evimden birkaç şey yapacağım. Köye gideceğim. İşte bizim evlerimizi gösteriyorum şu an. Mesela size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz, bir saniye şuradan yukarı çıkayım birazcık daha. Evet. İşte gördüğünüz yuvarlam doğrultum Eylül'ün evi arkadaşlar. Mükemmel Eylül'ün büyük evi ve küçük ev de benim. Sadece benim evim. Gerçekten niye bu kadar büyük ve ya Eylül'ünki mi çok büyük, benimki mi çok küçük, onu hala anlamış değilim ama evet yani bu şekilde. Bu da benim evim, gerçekten mükemmelim. Burada işte bir masam falan var. Bir sürü sandığım var. İçinde böyle şeyler var sandıklarımın. İşte şey yapıyordum ben de arkadaşlar. Bir tane bahçe yapıyordum ki hani hayatta kalmayı alırsak eğer. Hayatta kalmayı almasak da olur aslında, kendime ekmek falan yapardım diye düşündüm. Karpuz falan yerdim diye düşündüm. O yüzden burada da Eylül'ün evi var. Ben Eylül'ün evinin şimdi içini göstermeyeyim. Eylül hem bitirmedi daha hem de belki kendisi göstermek ister diye düşündüm. Zaten burada bir sürü sandık var. Eylül'ün deposunu görüyorsunuz. Yani bunun bitmesi çok uzun süre alabilir. Ben de Eylül'e yardım edeceğim de hani yine de <laughs> yani böyle işte. Evet, şimdi şuradaki şey yapacağım bir yandan da. Arkadaşlar bir aralar çok az video atıyordum. Bunun nedenini size söylemek istiyorum. Bunun nedeni şöyle. Videoları yani çekecek zaman olmuyor. Zaman olmuyor dediğim de şöyle. İşte benim derslerim falan var. Online dersler mesela, benim çok fazla online dersim var. Çok fazla ödevim var falan. Yani onu çekecek zaman bulamıyorum ama şimdi çekiyorum. Yazın daha çok video gelecek bu arada. Yazın bir sürü video çekmeyi düşünüyorum. Ay, burayı kırmayacaktım. Konuşurken işte dikkatim dağılıyor. Ben her zaman gerçek hayatta da böyleyim. Evet, zaten bu gerçek hayat ama neyse tamam. Kafam karıştı yine, klasik. Şimdi böyle oldu, bunları buraya. Bir tane şey vardı. Arkadaşlar böyle bir tane kutu gibi bir şey vardı. Onu tarlanıza koyuyordunuz. Ondan sonra o şey yapıyordu. Sana kemik tozu veriyordu. Yani mesela işte tohumu, içine tohum koyuyorsun. O sana kemik tozu veriyor falan gibi bir şey ama yani onu şimdi bulmaya çalıştım inventory kısmını. Onda köylüleri yani köylerde oluyordu o. Şimdi tüm inventory'yi araştırmam gerekiyor onu bulmak için. Burada mı? Burada değil. Burada mı? Evet, burada. Gübreleyiciymiş adı. Şimdi bu gübreleyiciyi de buraya koyduğuma göre iyi oldu. Yay. Neyse bitiyor.
Ama onun öncesinde buraya şey dikeceğim. Bunu yok. Bunu yan tarafa dikeyim. Evet, bunu buraya dikeceğim. Burada şey büyüyecek. Buğday büyüyecek. Buraya pancar dikeyim o zaman. Şöyle, öyle, şöyle. Tamam. Oldu bence ya. Güzel oldu. Tatlı oldu bence. Çok hoşuma gitti benim. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi sandık almam lazım. 64 tane de sandığım var. <laughs> Neyse. Şöyle nereye koysak? Buraya mı koysak? Buraya mı koysak? Buraya koyalım. Evet, burası güzel duruyor. Şimdi bunu açalım içine. Bu kullandığım burada malzeme hepsini buraya koyacağım ki eğer yanlışlıkla kırarsam veya bir şey olursa buradan direkt alıp koyarım. Birkaç tane daha su kovası koyarım sonra ama ay, şunlar bendeydi, evet. Tamam. Şimdi evet. Buradan bir sürü dağ var burada, ben anlamadım. Burası da kendime şey yapmıştım. Buraya böyle kazma yeri falan yapmıştım. Oradan hayatta kalmayı aldığımızda böyle işte kırarım oradan. Kendime demir falan filan bulurum diye düşünmüştüm de o yüzden. Burada bir sürü dağ falan filan var. Şimdi köye gidelim istiyorum. Bu bizim evimizin yakınlarında bir tane köy vardı. Ama ondan önce bilmiyorum. Şu an kafam karıştı bir saniye. Köy orada. Köye gidelim. Evet, köye gidelim. Ya acaba eve mi girsem diye düşündüm de evet, köye gidelim. Köyde arkadaşlar, köyde hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok dediğim onların koruyucuları var ama şöyle normalde çoğu köyde olur ya hani böyle işte sandıkları olur, bazı evlerde sandık olur. O sandıkların içindeki şeyleri falan alıyoruz ya bazen alınıyor falan. İşte ben de onu bulmak için bakacağım buraya. Evet. Şimdi hemen buraya bakıyorum. Oo, merhaba köylü. Bana öyle bir tip bakıyor ya, çok rahatsız <laughs> oluyorum. Çok rahatsız edici. O burada bunun tarlası var. Bakın şundan bahsedelim işte. Bakın burada var. Buna takas yapalım. Hiçbir şeyimiz olmadığı için takas yapamıyoruz. Ama sonrasında gelip buna takas yaparım. Bu evde yok. Ben bu evlerin kapısını açmıştım. Daha önceden galiba ben bu evlere bakmış mıydım? Yok, bakmamıştım. Bakmış olabilirim. Ben büyük ihtimalle daha önceden bu evlere bakmıştım. Çünkü arıyordum. Yani bir şeyler işte hayatta kalma modundaydım o zaman. Bugün hiç konuşamıyorum. Hayatta kalma modundaydım. O yüzden bakmıştım ama evet hiçbir evde yok galiba. Bir de değişik bir köy. Aa, burada fıçı var. Fıçının içinde bir şeyler olabilir. Ama fıçının içinde hiçbir şey yokmuş gerçekten. Acaba o adam neye bakıyor, çok merak ettim yani.
Burada kocaman bir ev var. Bunda bence vardır. Yokmuş. Ama oturma yeri çok güzel yapmışlar. Basınç plakasıyla şey çit koymuşlar masaya. Baya güzel durmuş <laughs> orada yani. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi tüm evlere bakmak istiyorum ama artık da içine bile girmiyorum. Çünkü şey olmaya başladı yani. Girip çıkmak uzun sürüyor. Hemen hayvanlarımıza yardım edin. Evet. Hayvanlara yardım edin arkadaşlar. Onları besleyin. Evet. Ben de Minecraft'ta da hayvanlara yardım ediyorum. Gerçek hayatta da yardım ediyorum. Değişik oldu ya. Ay ben buna girmiştim. Niye tekrar tekrar her evlere giriyorum? Evet. Arkadaşlar burada yorum yazmayı unutmayın falan diyorum ben videoların sonunda ama arkadaşlar yorumlar maalesef ki kapalı oluyor. O yüzden yapacak bir şey yok şu anda. Hemen evlere geri gidelim. Aa, burada elma var. Hemen elmayı da alalım. Elma önemli. Oo, burada şey varmış. Ben bunu görmemiştim. Bu cepte ben buraya girip şey yaparım arkadaşlar. Buradan böyle bir şeyler kazarım falan filan. Şimdi evlere geri gidelim. Size ilk hayat hilesini göstereceğim birazdan. Evet, geldik. Buraya geri. Şuradan evin içine bakacağım. Dındırın dırın. Evet. Şu, aklıma bir şey geldi de şu an acaba onu mu yapsam düşünüyorum. Yok, onu yapmayacağım. Aa, orada şeker kamışı varmış. O şeker kamışlarını alırım birazdan. Hayatta kalma modunu aldığımda. Evet, şimdi elmamızı koyalım buraya. Kapıyı da kapatalım. Önemli. İçeri hayvan girmesin. Burada bu sandıkta mı? Yok, bu sandıkta değil. Şimdi arkadaşlar size çok mantıksız ve hani çok gereksiz bir bilgi ama bunu göstermek istiyorum. Bana çok aşırı mantıksız geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Bir de şimdi bir şey arıyorum da şunu yok. Direkt buraya yazayım. Uğraşamayacağım yani. Elma. Şimdi burada elma var. Normal elma var. Gördüğünüz gibi elma doğa yazıyor. Şimdi elmayı hemen atalım. Altın elma deyince onda da doğa yazıyor. O da doğalmış demek ki. Mış ama. Burada da büyülü elmamız var. O da doğalmış. Niye bunların hepsi doğal? Yani ben şimdi anlamadım. Büyülü elma sonuçta büyü doğadan mı geliyor? Doğa mı büyüden geliyor? Ben anlamadım yani. Hadi altın elma tamam. Çünkü sonuçta altın elma altın da doğadan geliyordur herhalde. Yani sonuçta altını doğadan buluyoruz. Ama normal elma da zaten doğada oluyor. Bilmiyorum yani. Benim iyice kafam karıştı. Şimdi İlk hilemiz için bir kalkana ihtiyacımız var ve tezgaha ihtiyacımız var. Nerede? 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 Bu değil. Bunlar değil. Flama yapacağım. Flama arıyorum. Flama ile ilgili bir şey yapacağım. Yani şöyle benim düşündüğüm, yani benim deneyeceğim hayat hilesinde, yani daha Minecraft hilesi diyelim biz ona. Flamanı istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Daha önceden bilmeyenler için söyleyeyim. Flamayı istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz ya, işte boya ve flama kullanarak. Ve bu şeyde de şöyle bir şey var. Şimdi flamayı boyadıktan sonra bunun kalkanının üstüne geçiyorsunuz ve flama şeklinde bir kalkanınız oluyor. Şimdi boya alalım. Pembeyle eflatun alayım. Evet, tezgahımızı buraya koyalım. Ay, niye uçtum? Evet. Şimdi buradan olan maviyi seçmiştim zaten. Maviyi koyalım buraya. De eflatuna koyacağım. Basamadım. Basamadım. Ha. Buradan bir tane desen seçeceğim. Mesela bu çok güzelmiş. Bunu mu seçeceğim? Yok, bu daha güzel sanki. Evet, bunu seçeceğim ben. Ben iyisi bunu seçeyim çünkü bunun rengi falan da çok güzel. Ay, çok güzelmiş bu. Direkt bunu mu yapsam acaba? <laughs> Şimdi bunun yerine şunu takıyorum. Ondan sonra üstüne de pembe boya koyuyorum. Ha böyle. Yok, böyle değil. Böyle mi? Kafam karıştı. Böyle miydi? Ha böyle, tamam. Evet, bunu arıyordum. Bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi olmayacağını düşündüğüm şeyi deneyelim bakalım. Hemen şunları inventörüme koyayım. Evet. Inventörüme koyayım. Şimdi buradan ikisini üst üste koyuyordu. Yani atıyorum işte kalkan alta koyup flamayı üste koyuyordu. Fark etmiyor. Bence olmayacak. Olmadı. Şimdi şeyde deneyeceğim. Eşya yapma masasında deneyeceğim. Ay, bunu niye açtım? Ya basamıyorum. Ha. Evet. Şimdi bence olmayacak. Deniyorum. Olmadı. Yani yine ikisini yerini değiştirsem de olmuyor. Ama oluyordu benim izlediğim şeyde. Galiba o videoda gerçek Minecraft'ta yaptıkları için oluyor. Eğer arkadaşlar sizin gerçek Minecraft'ınız varsa deneyin. Bu hileyi deneyin. Eğer yorumlar bir gün açık olabilirse bana da söylersiniz oldu olmadı diye. Merak ediyorum. <laughs> Benim yok gerçek Minecraft'ım, o yüzden deneyemiyorum maalesef. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Abone ol tuşuna da küçükse de basarsanız tüm videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.